Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan Türk SİHA'larına çare arıyor, savaş uçaklarıyla bile tespit edemiyoruz. Yunan basını, Atina'nın İsrail yapımı Heron ve Amerika Birleşik Devletleri yapımı MQ-9 İHA ve SİHA'ları edinmek için İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile müzakereleri sürdürdüğünü yazdı. Kathimerini gazetesinin İngilizce yayınına göre. Bu çerçevede İHA'ların uçuş sırasında yönünü değiştirebilecek ya da görüşünü engelleyen veya bu silahların kumanda merkezlerine müdahale edilebilecek elektronik sistemler gözden geçiriliyor. Fransız yapımı böyle bir sistem geçtiğimiz hafta Yunan Hava Kuvvetlerine sunulmuştu. Bu çalışmalara paralel olarak İsrail tarafından geliştirilen ve Demir Kubbe adı verilen hava savunma sistemi ile ilgili görüşmeler de sürüyor. Tani gazetesi ise, bugüne kadar Ege'deki Yunan hava sahasının Türk savaş uçakları tarafından sürekli ihlal edildiğinden şikayetçi olan Yunanistan'ın, şimdi bu şikayetlerine Türk İHA'larının uçuş ihlallerini de eklediğini belirtti. Gazeteye göre Yunanistan hükümeti, Ege'deki hava sahası ihlallerine karşı alınabilecek önlemler üzerinde çalışıyor. Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin basında çıkan iddialarına göre, Türkiye'nin Ege'de gerçekleştirdiği tatbikatlarda İHA'lar da kasıtlı ya da kasıtsız olarak adalar üzerinde Yunan hava sahasını ihlal ediyor. Televizyonlardaki tartışma programlarında askeri uzmanlar, İHA'ların keşif uçuşları yaptığını öne sürdü. Uzmanlar, Türk ledlerini önleme püskürtme amaçlı havalanan Yunan savaş uçaklarının İHA'ları tespit etmekte zorlandıklarına dikkat çekti. İHA'ların Yunan Hava Kuvvetleri'nin baş ağrısı haline geldiğine inananlardan biri olan İktidar Partisi Milletvekili Emekli General Nikos Manolakos. Yunan Devlet Radyosu ERA'ya konuşan Manolakos, Yunanistan'ın kendi İHA'larını geliştirmekte çok geç kaldığını söyledi. Ancak Tesalya Üniversitesi'nde Yunanistan yapımı İHA'lar üzerindeki çalışmalardan henüz beklenilen randımanın sağlanamadığı, Yunan Hava Kuvvetleri'nin acilen bir çözüm arayışı içinde olduğu belirtiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.